Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Lokmacınızdan aldığınız tatla birebir aynıdır. Orijinal bir tariftir. Daha önceden de ben e, yine e, şerbetli lokma tarifini paylaşmıştım. Yine orada da çıtırlığını garanti vermiştim. Ancak e, düşük ateşte kızartmıştık lokmalarımızı. Şimdi yüksek ateşte kızartacağız. Yine çıtırlık garantisi vereceğim. Ama önemli püf noktaları var. Onları sizlere e, aktaracağım. Lütfen videomu sonuna kadar izleyin. Ve şimdi hemen tarifimize başlıyorum. Daha önceden e, paylaşmış olduğum şerbetli lokma tarifimdeki ölçülerin yine aynısını kullanacağım. dört su bardağı e, unuma yarım paket e, yaş maya ilave ettim. bir yemek kaşığı şeker ve toplamda iki buçuk su bardağı ılık su kullandım. Suyumun bir miktarını mayamı açmak için kullandım. E, su mutlaka ılık olması gerekiyor. Önemli e, bu durum. Şöyle bir otuz kırk saniye bekleyelim. Bu arada tuzumuzu da e, ilave ediyoruz. Mayayla temasını engelleyelim ilk olarak. Şimdi e, hamurumuzu yoğurmaya başlayacağız. E, yavaş yavaş e, suyumuzu vereceğiz. Eğer birden verirseniz e, hamurumuz kesilir. Bu detay önemlidir. Yavaş yavaş veriyorum. E, bu arada e, hemen şunu belirtmek istiyorum. Dediğim gibi daha önceki yapmış olduğum e, şerbetli lokmanın aynı ölçülerini kullandım. E, ancak e, un kalitesini değiştirdim. Bu da e, lokmalarımı dökerken e, doku olarak etkiledi arkadaşlar. E, daha e, yumuşak bir hamurum oldu. Ama bu sadece un kalitesini değiştirdiğim için oldu. Yani aslında bir iki yemek kaşığı veya üç yemek kaşığı e, eksik e, su kullansaydım daha iyi olacaktı. E, unun kalitesini değiştirdiğim için böyle bir durumla karşılaştım. Zaten kızartırken de göstereceğim size. E, çok da önemli değil yani hamurum e, cıvık oldu ama çok da önemli değil. Lezzet birebir tuttum. beş altı dakika boyunca elimizle hamurumuzu çırpalım ve bittikten sonra üzerini kapatmayacağız. E, kenarda beklesin. E, yaklaşık olarak elli altmış dakika e, mayalanmasını bekleyeceğiz. Ama üstünü kapatmayacağız arkadaşlar. Bu önemlidir. Şerbetimiz soğuk olması gerekiyor. Bu nedenle e, önden şerbetimizi hazırlayalım. Şerbet ölçüm tamdır. Hiçbir şekilde sorun yaşamayacaksınız. Toplamda iki buçuk su bardağı toz şeker ve iki su bardağı da su kullandım. Ve e, güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra da ocağa alacağım. Kaynamaya yakın üç dört damla limon e, sıkın ve e, on on beş dakika daha e, kaynamasını bekleyin. E, çünkü şerbetimizin biraz kalın olmasını istiyoruz.
Hamurumuz elli altmış dakika e, dinlendi ve bir kaşıkla sadece e, gazını, havasını alabilirsiniz. Ben elimi kullandım ama siz elinizi kullanmanıza hiç gerek yok. Bir kaşıkla şöyle e, havasını alın. E, hamurumuz tamamdır. Kızartmaya geçiyoruz artık. Öncelikle yanımıza büyük bir tepsi alalım. E, tavamıza da e, yağımızı ilave edelim. Yağımızın kızgın olması gerekiyor. E, kızmasını bekleyelim. Bu arada e, yarım çay bardağı yanımıza sıvı yağ alalım. Kaşığımızı e, ara ara yağa batıracağız. Şimdi artık kızartmaya geçiyoruz. Yağımız kızdı. Burada en önemli püf noktalardan bir tanesi arkadaşlar. E, şu anda e, bu işlemi ocağımın en büyük gözünde ve orta derecelik bir ateşte kızartıyorum. Yağımı önceden kızdırdım. E, kızdıktan sonra da tam e, lokmalarımı dökmeden önce e, ayarı orta dereceye koydum. Orta dereceye ayarladım. E, yüksek ateşte değil, şu anda orta derecede kızartıyorum. Lokmalarımı dökerken arkadaşlar gördünüz, misket şeklinde, e, misket büyüklüğünde olsun, çok da büyük olmasın. Kaşığımızı ara ara yağa batırarak e, sol avucumuzda sıkarak e, yağa bırakalım ve e, kızarmasını bekleyelim. Tam kızarmayacak, hafif kızaracak arkadaşlar. E, ara ara karıştıralım ki de yanmasın. E, lokmalarımızın her tarafının eşit bir şekilde kızarması da çok önemli. Çıtırlığını burada yakalayacağız. Kızaran lokmalarımızı yan taraftaki e, tepsimize ilave edelim. Sıkma işlemini yine ilerleyen dakikalarda daha ayrıntılı göstereceğim. Ee, arkadaşlar biz e, bu e, lokmalarımızın hamurlarını çift kızartacağız. E, sırrımız bizim burada. Çift kızartarak e, lezzetini e, ve çıtırlığını arttıracağız. Bir önceki videomda e, lokmalarımızı çok kısık ateşte kızartmıştık ve çıtırlığını bu sayede yakalamıştık. E, şunu unutmayın, eğer lokmaları yüksek ateşte kızartırsak e, kesinlikle içi hamur kalır ve e, çıtırlık asla olmaz. E, yani olur, o anda olur ama saniyeler içinde kaybolur. Bir ya da iki dakika çıtırlık söz konusu olur. Ondan sonra kesinlikle çıtırlık olmaz. E, o yüzden de e, bir önceki videomda hep kısık ateşte e, lokmalarımızı kızartarak e, bir çıtırlık yakalamıştık. on iki saate süren e, bir çıtırlık söz konusu bu arkadaşlar. E, garantisini de veriyoruz. Yine bu tarifimde de yine e, garantisini veriyorum. Yine e, detaylı göstermek istedim. E, sol avucumuza doldurmuş olduğumuz e, hamurları sıkarak misket şeklinde e, tavaya aktarıyoruz. Burada şu anda e, avucumuzun içinde hamurun ısınması da çok önemli detaylardan bir tanesidir.
Bu işlemi yapmak kesinlikle tecrübe ve e, beceri gerektirmez. Lokmalarımızın tamamını kızarttık. E, tam kızartmadık, yarı kızarttık arkadaşlar. E, şimdi ben çok yoruldum, bir on dakika dinleneceğim. Dinlendikten sonra yağımı tekrar kızdırıp e, hamurlarımı kızartmaya başlayacağım. Yine ocağımın en büyük gözünde, bu sefer orta, orta ateşten biraz daha yüksek e, olacak. Görüyorsunuz arkadaşlar, dokusu çok yumuşak. E, orta ateşten biraz daha yüksek olacak. Yani yüksek ateşte pişireceğiz ama tam da yüksek değil, biraz kısın. E, yüksek ateşte güzelce ne lokmalarımızı kızarttıktan sonra şerbetimize e, vereceğiz. E, şerbetimiz soğuk olması gerekiyor. Bir beş dakika e, şerbette kalması yeterli. Yani yeni bir lokmalarımız kızarana kadar şerbette kalabilir. E, şu an görüyorsunuz, e, lokmalarımı kızartıyorum. Yan tarafta da e, şerbetimde lokmalarım var. E, sürekli karıştırarak kızartmanız çok önemli. Birincide de e, yine karıştırmanız çok önemli. Herhalde demiştim ama yine söyleyeyim. E, sürekli karıştıralım ki her tarafı e, eşit şekilde kızarsın. Bu çok önemli. Yine on iki saat e, e, çıtırlık garantisini veriyorum. Diğer tarifimde e, biraz kızartma işlemi uzun sürüyordu. Çünkü çok ısık, kısık ateş kullanmamız gerekiyordu. E, bu birazcık daha e, pratik ve biraz daha lezzetli oluyor arkadaşlar ama diğeri de çok lezzetli. Deneyin derim. Kızaran lokmalarımı e, şerbete hemen vereceğim. E, arkadaşlar burada kızartırken iyi süzdürelim ki şerbetimizde e, çok fazla yağ olmasın. Bu sefer de şerbetimiz çok ısınır e, ve e, yumuşak kalır e, lokmalarımız. Bu konuya çok dikkat edelim. Güzelce süzdürdükten sonra şerbetimize verelim. Burada yine seri olalım ki şerbetten lokmalarımızı alırken ocaktaki e, lokmalarımız yanmasın. Şu anda özellikle ben bu sesi verdim. E, görüyorsunuz dokusu oldukça sert ve oldukça çıtır çıtır oldu. E, hiçbir şekilde e, içinde içi hamur kalmıyor arkadaşlar. Şunu hiçbir zaman unutmayın. Eğer yüksek ateşte lokmalarınızı pişirirseniz e, mutlaka içi hamur kalır. Vereceğim detaylara eğer uyarsanız e, sizin de lokmalarınız asla içi hamur kalmayacak ve satın aldığınız lokmalarla aynı olacak. Ölçülerim kesin ölçülerdir. Lütfen yakın bir zamanda deneyin arkadaşlar. Bugünlük de benden bu kadar. Yeni videomda görüşmek dileğiyle. Videomu lütfen beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.